Çavuşum, sen zahmet etme, ben kendim atlarım denize.
Çavuşum! Çavuşum!
Dur şimdi işim var!
Sizi kumandan çağırıyor!
Ulan seninle sonra görüşürüz Şaban!
Baş üstüne çavuşum.
Nasıl Şaban?
Konuşma lan benimle. Aramızdaki bütün arkadaşlık bitti.
Ne yapalım peki?
Çavuşum!
Ne var?
Benim izin kağıdı.
Dur sıranı bekle! Mustafa oğlu Hasan!
Çavuşum, benim izin kağıdım ne oldu?
Geç yerine patlama! Sait oğlu Hıdır!
Ya benim izin kağıdımı vermeyecek misin?
Evet, sırayla dedik!
Anladık sırayla ama benim izin kağıdı ne oldu?
Çıldırtma lan beni! Tövbe tövbe!
Ya buna da bir şey söylemeye gelmiyor, hemen sinirleniyor.
Recep oğlu Şaban!
Şşş, seni çağırıyor.
Beni mi çağırıyor?
Ha.
Çıkayım mı?
Hadi sana lan!
Çıkmam, gücendim.
Recep oğlu Şaban! Alsana lan izin kağıdını!
Yok almayacağım, teşekkür ederim.
Oğlum al şu izin kağıdını!
Alayım mı?
Al al.
Ama sinirlenmeyeceksin.
Al ulan!
Kime?
Bak Ramazan ne kadar kolay aldım. <laughs>
Şaban!
Ha.
Benim en iyi arkadaşım sen değil misin?
Tabii benim. <laughs>
O halde derdime bir çare bul.
Ne? Derdin mi var Ramazan?
Ya ben kara sevdaya tutuldum.
Bak benim zavallı kardeşim.
Yasemin! Emine! Kapı çalınıyor, duymadınız mı? Hangi cehennemdesiniz yahu? Bu evin hanımı mıyım, hizmetçisi miyim anlamadım gitti. Şu kapıyı açsanız eliniz mi kırılır, kör olasıcalar! Kimi aradınız?
Melek Hanım'ı.
Benim ne olmuş?
Beni tanımadın mı?
Yo, kimsin sen?
Ben Şaban.
Şaban mı?
Ya?
Hii, ah benim süt oğlum!
<laughs> Süt kardeşim.
Gel yavrum, ah canım benim! <laughs> Vay yavrum!
Benim süt kardeşim evli mi?
Kızmadın mı sana?
Yo.
Allah Allah!
Ne var anne, niye bağırıyorsun?
Bak Şaban geldi, süt kardeşin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Aa, şunlara bak, gören de iki yabancı sanır.
Kumandan bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Emine.
Buyurun buyurun. Paltonuzu alayım.
Melek Hanım evde mi?
Tabii içeride buyurun.
Siz kardeşsiniz ayol, kardeş! Hadi sarılın bakayım! <laughs> Tabii!
Bu ne rezalet?
Kumandan!
Dayı!
Kim bu herif benim yeğenime sarılmış ha? Yeğenime dokunanın elini kırarım ben!
Kırarsınız kumandanım.
Melek!
Buyur abi.
Yoksa
Yoksa ne?
bu mu o?
Kim o?
Damat mı? Bahriyeli demiştiniz. Evet, evet, tabii, damat! Rahat!
Tabii ya, damat! <laughs> Damat oğlum, öpsene dayının elini!
Öpeyim dayı.
Gel ben de seni öpeyim.
Anne neler saçmalıyorsun? Sus kız! Görmüyor musun? Dayın kesecek hepimizi. Bihter!
Aslan damat! <laughs> Damat, seni bir yerden gözüm ısırıyor.
Aman ısırmasın kumandanım.
Kumandan değil, dayı!
Dayı, ya dayı. <laughs>
Aferin, aferin! Adın ne senin?
Benim adım şey benim adım.
Oğlum, adını söylesene! Bayram desene!
Öyle ya, benim adım Bayram.
<laughs> Yahu Yasemin, telaştan senin hatırını soramadım. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim Hüsam Bey.
Melek.
Buyur abi.
Bu hanımefendi kim?
Damadımızın kız kardeşi Bihter Hanım.